İlk birkaç soruyu çözdük diye hatırlıyorum. İkili ikili mahallemizdeki karşılaştırma bilmem ne sorularını. Tema Vakfı Akut diyor. Akut'ta bıraktık diye hatırlıyorum. Şimdi gelelim 6. soruya. Şöyle bir büyütelim yine. Kocaman olsun ekranımız. Hep beraber çözelim. Yine cevapları yorumlarda bekliyorum işte. Hep beraber çözeceğiz. Öyle yok. Yani ben okuyorum. Chat kısmı yanda gözükmekte. Şimdi diyor ki okula gelirken hangi ulaşım aracını kullanıyorsunuz sorusuna uygun veriler elde etmek için bu sorunun aşağıdaki gruplardan hangisine sorulması uygun olmaz? Okula kimler gider? Okul müdürleri gider mi? Gider. Yani bu kişiye sorulabilir. Öğretmenlere sorulabilir mi? Yani okula gittiği için sorulabilir. Öğrencilere de sorulabilir. Öğrenci servis şoförü de aslında. Öğrenci servis şoförünün zaten kullandığı araç belli. Servis. Yani onu araştırmaya dahil etmek saçma olur arkadaşlar. D şıkkı diyoruz. Geçiyorum. Bunları iyi dinleyin arkadaşlar. Bunları çok iyi dinleyin. Beraber de çözmeye çalışalım. Diyor ki okulundaki öğrencilerin en sevdiği film türü ile ilgili araştırma yapan Ayşe'nin aşağıdaki türlerden hangisiyle ilgili verileri elde etmez, beklenemez. Şimdi film türlerinde neler var? Mesela komedi olur mu? Var. Drama var. Korku var. Film türü mü olur ya? O şarkı türü arkadaşlar. Pop diye film türü mü olur? O yüzden onu eledik. Belki de en kolay konumuz değil mi gençler? Veri diğer konularımıza göre baya baya kolay bir konu. Okulundaki öğrenci sosyal medya araçları ile ilgili araştırma yapan annenin aşağıdaki türlerden hangisiyle ilgili veri elde etmesi beklenemez. Bak ne diyor? Sosyal medya araçları. Sosyal medya araçları. Şimdi Facebook sosyal medya aracıdır. Instagram, Twitter sosyal medya aracıdır. Ama ve lakin Google arama motorudur arkadaşlar. Sosyal medya aracı değildir. Arama motorudur. Tamam mı gençler? Geçiyorum bunu da. B diyenler var, C diyenler var. Soru sayısını yazın, öyle cevap verin. Çünkü burada biraz daha hızlı gidiyorum ya. O yüzden hızlı geçebiliyorum. İlk sizlik arkadaşlar, ilk ben dedim, ilk sen dedin, çok önemli değil. Cevap verin ama. Hep cevap verin. Hep cevap istiyorum. Şimdi devlet kuruluşlarına yardımcı sosyal yardım kurumları ile ilgili araştırma yapan Adanın aşağıdaki türlerden hangisiyle ilgili veri elde etmesi beklenemez. Şimdi arkadaşlar sosyal yardım kurumları, bak devlet kuruluşlarına yardımcı olan sosyal yardım kurumu. Bunları bilmiyor da olabilirsiniz ama bence bir şey, şunu Kızılay biliyorsunuzdur. Yani sosyal yardım kurumudur. Yeşilay'ı biliyorsunuz. İHH İnsani Yardım Vakfı, onu biliyorsunuzdur. Milli Eğitim Vakfı, pardon.
Bu arada yanlış şey yaptık. Arkadaşlar Yeşilay da devlet kurumlarına yardımcı olur. Milli Eğitim Vakfı da devlet kurumlarına yardımcı. Devlet kurumlarıyla alakası yok arkadaşlar. İnsani Yardım Vakfı. Ya o da bir yardım kuruluşu. O da sosyal yardım kurumu. Ama devlet kuruluşlarına yardımcı olmuyor. Yani nasıl yardımcı oluyor? İnsanlara direkt yardımcı oluyor. İşte gidiyorlar, açlara doyuruyorlar. İşte insan diyorlar, su götürüyorlar falan filan. Bu tarz bir kurum. İHH'da İnsani Yardım Vakfı arkadaşlar. Tamam. Şimdi geçtik. Sağlık alanında faaliyet gösteren kuruluşlar ile ilgili araştırma yapan Ece'nin aşağıdaki türlerden hangisi ile ilgili veri elde etmesi beklenmez? Sağlık alanında faaliyet gösteren kuruluşlar. Şimdi arkadaşlar Yeşilay sağlığımızı umursar. En azından içki, sigara bunlara karşı çalışmalar yapıyorlar. Ya bu da bir sağlıkla alakalıdır sonuçta. Kızılay zaten direkt kan topluyor, bilmem ne yapıyor. O direkt sağlık. LÖSEV'de lösemili, yani kan kanseri dediğimiz hastalıkların tedavisi için bir kurulmuş bir kuruluş. Arkadaşlar genelde doğa ile ilgili, yani ağaçlandırma ile ilgili o tarz bir kurum diyoruz. Aferin gençler. Ona diyenler buradan ben okuyorum onlara da. Geçtim. Şimdi bu soruları biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Eğer yazsın kenara. Hocam ben yetişemiyorum, yavaşlayın. Ama böyle daha güzel. Bir sürü soru çözeceğiz çünkü. Bir sürü bir sürü soru çözeceğiz bugün. Şimdi yukarıdaki verisi veya hangileri veri toplama yöntemidir? Veri toplama yöntemi. Anket yapma, anketle veri toplayabilir. İnsanlara sorarız, onlar da cevap verir. Güzel bir veri toplama yöntemi. Rastgele seçme. Ya burada bir toplamayla alakalı bir şey yok. Seçiyorsun yani, toplama çok da şey değil. Ha, rastgele insan seçersin. Ondan veri alırsın. O veri toplama yöntemidir ama bunda biraz kararsız kaldım arkadaşlar. Çok şey gelmedi bana. Örnekleme, örnek verme gibi düşünebilirsiniz. Bunun da çok alakası yok. O zaman cevabımız Adana diyoruz. Tamam mı? Şimdi geldik. Grubun tamamına ulaşılmasının mümkün olmadığı durumlarda grubu temsil edecek kişilerden oluşan gruba soru sorulmasına örnekleme denir. Tamam.
6. sınıf öğrencilerinin beslenme alışkanlıklarını yapacak bir kişinin örnekleme olarak aşağıdaki gruplardan hangisini seçmesi daha uygundur? Arkadaşlar bakın. Örneklem ne demek? Belli bir kısmı. Grubu temsil edecek belli bir kısmı. Yani grubun tamamını seçmek değil de grubun belli bir kısmını seçmek. Tamam? 6. sınıf öğrencilerin beslenme alışkanlıkları ile ilgili örneklem mesela. Hangisi daha uygundur? 6A sınıfından 15 kız öğrenci. Hepsini kız seçmek sizce mantıklı mı? Değil. Hepsini erkek seçmek mantıklı mı? Değil. 6. sınıfların her sınıfından öğrencinin olduğu 15 kişi. Tüm altılardan 15'er kişi seçsem sizce grubu daha iyi temsil sınıftan erkek bir sınıftan kız seçmek yerine? Yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Bekle lütfen. Lütfen gecikmeyin arkadaşlar. Bakın ta kaç saat önceden haber veriyoruz. Yani evdesiniz, bir işiniz yok. Bekleyin bir şöyle 5. Zor değil. Hadi bakalım. Çünkü bak 10 tane soru çözdük yani. 10 tane soru çözdükten sonra geliyorsunuz. Olmaz. Bir amaç için gözlem ya da araştırma yoluyla elde edilen bilgilere ne ad verilir arkadaşlar? Bir amaç için gözlem ya araştırma yoluyla elde edilen bilgilere ne ad verilir? Arkadaşlar bakın. Gözlem ya da araştırma. Elde edilen bilgi. Yani bunun adı nedir? Veridir. Değil mi? Veridir. Bu kadar. Verilerin toplanması, işlenmesi, özetlenmesi, topluma ilişkin genel bilgilerin elde edilmesiyle uğraşan bilim dalı na? Şurada bilim dalı ne ad verilir demiş. Bilim dalı na ne ad verilir arkadaşlar? Bak, toplanması, işlenmesi, özetlenmesi, genel bilgilerin elde edilmesi. Biz bunu söylemiştik. Demiştik. Ney bunun adı arkadaşlar? Bak, A diyen var. Hayır, A değil. Ney? Ney bunun adı? Ha yok, özür dilerim. 13'e A demişsiniz. 13'e A tabii ki doğru cevap. <coughs> Pardon arkadaşlar. Verilerin toplanması, işlenmesi, özetlenmesi, topluma ilişkin genel bilgilerin elde edilmesi. Bak tekrar şöyle okudum. İstatistiktir arkadaşlar bu. Bu bilim dalıdır hatta. İstatistik bilimidir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bu tanım en önemli tanımlardan birisi arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Tamam? Siz de görün gençler. Aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu araştırmaya yönelik araştırma sorularından biridir? Sınıfımızdaki öğrencilerin babalarının meslekleri nelerdir? İki veri grubu yok. Sınıfımızdaki öğrencilerin babaları.
Yok, geç. Sınıfımızdaki öğrencilerin sevdikleri meslekler nelerdir? İki veri grubu yok. Sınıfımızdaki öğrencilerin mesleği tek veri grubu. Okulumuzdaki 6. ve 7. sınıfın en sevdiği futbol takımı hangisidir? Hem 6 hem 7. Bak ne oldu? İki veri grubu. Cevabımız C diyoruz. Tamam. Bazı istatistiksel araştırmalarda verileri bizim toplamamız çok zor veya olanaksız olabilir. Bu önceden toplanmış kayıtlı verilerden yararlanırız. Verileri bizim toplamamız çok zor veya olanaksız olabilir. Önceden toplanmış kayıtlı verilerden yararlanırız. Buna göre aşağıdaki araştırma sorularından hangisine kayıtlı verilere ihtiyaç duyulmaz? Mesela diyor ki Temmuz ayında en çok yağış alan ilimiz hangisidir? Tüm illere gidip kap koyup <laughs> yani her ilde ne kadar yağış aldı bulabilir miyiz? Hayır. Bunu ne yaparız? Meteorolojiden alırız. Yani bunu toplamamız imkansız. Gider meteorolojiden bu bilgiyi alırız. O yüzden bunda ihtiyaç duyulur. Sınıfımızın en ders hangisidir? Bu dursun. Ülkemizde 2018 yılında kaç çocuk doğmuştur? Bunu tek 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 araştırabilir miyiz arkadaşlar? Yani her doğan çocuğu hastanede gidip görebilir, böyle bir durumumuz var mı? Yok. Yani bunda ihtiyaç duyarız. Yani bu bilgiye de ihtiyaç duyarız. Sonra birinci dereceden deprem kuşağında bulunan illerimiz hangileridir? Arkadaşlar gidip fay hatlarını tek tek yerin altına girip incelemeyeceğimize göre bunda da bilgiye ihtiyaç duyarız. Ama sınıfımızın en beğendiği ders hangisidir derse gidip bunu araştırması çok zor değil. Sınıfımızda kaç kişi var arkadaşlar? 23. Bunu tek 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 Taha'ya sorarız. Ondan sonra Hatice'ye sorarız. Batuhan'a sorarız. Muhammed Emin'e sorarız. Ömür'e sorarız. Ne hangi dersleri beğendiğini öğrenir. O bilgileri biz elde edebiliriz. Yani imkansız bir veri değil. <clears throat> O yüzden cevabımız Bursa. Bursa diyelim. İlandaki evi kiralamayı düşünen bir kişinin emlakçıya aşağıdaki sorulardan hangisini sorması gerekmez? Bir ev gördünüz, kiralamak için ne sorarsınız arkadaşlar? Evin kaç odası var? Mantıklı bir soru. Doğalgazı var mı? Bunları sorarız değil mi? Arkadaşlar evde internet var mı diye sorulur mu ya? İnternet sana özel bir şeydir. Sen gider başvurursan olur. Sen istemezsen olmaz. O yüzden cevabı Denizli diyoruz. Yani internet evin özelliği değildir arkadaşlar. İnterneti kendiniz olarak bağlatırsınız. Oldu mu bu da arkadaşlar? Mustafa Emir çok geç kaldım be oğlum ya. Yani evde müsaitsiniz. Lütfen rica ediyorum. Bu kadar geç kalmayın. Hani 15 dakika geciktiniz zaten bu online sürmüyor. Bak 15 tane 14 tane soru çözdük. Yetişin.
Arkadaşlar evde asansör olur mu derken evin olduğu binada asansör olur mu anlamında. Tamam <laughs> yani tabii ki evin içinde asansör olmaz. Olduğu binada anlamında. Tamam? Yani bu sorulabilir. Ona ne diyoruz? Ad aktarması diyoruz. Evde asansör var mı? Tabii ki evde yok. Apartmanda var. Bir ilaç firmasının geliştirdiği bir ilaçla ilgili yapacağı araştırmada ifade hangilerini örneklem olarak seçebilir? Şimdi arkadaşlar bir ilaçla ilgili yapılacak araştırmada hangilerini örneklem seçebiliriz? Yani bu ilacı kullanan hastaları örneklem, değil mi? Veya doktorlara örneklem seçebilir miyiz? Yani geliştirdiği ilaçla ilgili bu ilacı kaç? Bence seçilebilir. Sonra eczacılara örnek verebilir miyiz? Geliştirdiğim ilacı eczacılar ne kadar satıyor? Yani arkadaşlar bir ilaçla ilgili araştırma yapacaksak hastalar, doktorlar, eczacılar bu iş için uygundur. Anlaştığımız Ceyhan diyoruz. 6. sınıf öğrencilerinin okul sonrası günlük uğraşlarıyla ilgili yapılan bir araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygundur? Diyor ki bak, günlük uğraşlarıyla ilgili yapılan bir araştırma değil mi? Okuldan saat kaçta çıkıyorsunuz? Günlük bir uğraş değil gibi, bilmiyorum. Okuldan çıkınca eve mi gidiyorsunuz? Bak bir uğraştır. Eve gitmek veya dışarıda sokakta oynamak bir uğraştır arkadaşlar. O yüzden bu günlük uğraşa örnektir. Okula servisle mi gidiyorsunuz? Servis gitmek bir uğraştır. Servisle gitmek, arabayla gitmek bir uğraş, yaptığımız bir uğraş. Okul kantinden alışveriş yapmak bir uğraştır. Ama okuldan kaçta çıktığım bir uğraş değildi. Sonuçta yani okuldan çıkma saatimi soruyor. Yani bana okuldan çıktıktan sonra ne yapıyorsun falan demiyor arkadaşlar. O yüzden bu cevap Adana diyoruz. Ülkemizde en çok kullanılan isimlerle ilgili araştırma yapmak isteyen bir kişi veri toplamada aşağıdaki yöntemlerden hangisini tercih etmesi uygun olur? Arkadaşlar şimdi en çok kullanılan isimleri sokakta çıkıp tek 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 kişilere sorabilir misiniz? Hayır. Yani o yüzden kayıtlı verileri kullanmak, yani devletin kayıtlı verilerini kullanmak en uygunudur diyoruz ve kazanım kavrama testimize geçiyoruz arkadaşlar. Kazanım kavrama testi. Hızlı değilim değil mi gençler? Hey.
<clears throat> Sizinle hızlı olmak da güzel gençler. Başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu olabilir? Arkadaşlar bu soruları bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Şöyle büyüteyim. Hangisi araştırma sorusu olabilir? İki basamaklı en küçük asal sayı, bu zaten belli bir sayı. Öğrencilerin en sevdiği tatlı, biz bunu sınıfta defalarca yaptık. Sizin en sevdiğiniz şeyi araştırma konusu olabilir. Okuldaki öğrencilerin besleyen bir öğretmen aşağıdakilerden hangisini sorması uygun olmaz? Kahvaltı yapar mısınız? Beslenme alışkanlığıyla alakalı bir şey. Tabii ki. Fast food tüketir misiniz? Beslenme alışkanlığıyla alakalıdır. Doğal şeyler mi tüketiyorsunuz? Sebze mi tüketiyorsunuz yoksa fast food mu? Aşırı şekerli gıdalar tüketme beslenme alışkanlığıyla alakalıdır. Akşam kaçta uyursunuz? Akşam kaçta uyuduğumun beslenmeyle ne alakası var deyip sinirlenirsiniz böyle bir soruya ve cevap o olur dedik. Şimdi okuldaki öğrencilerin diş sağlığına ne kadar önem verdiğini tespit etmek isteyen Fikret'in aşağıdaki sorulardan hangisini sorması uygun olmaz? Bak. Şimdi dişlerinizi günde kaç kere fırçalarsınız? Bak, diş sağlığına önem vermek demek diş fırçalamak demek. Yani bence çok bağlantılı, o yüzden bu uygundur. Tabii ki uygundur. Diş ipi kullanıyor musun? Tabii ki bu da diş sağlığıyla alakalıdır. Diş fırçanı ne sıklıkla değiştiriyorsun? Yani bir diş fırçasını kullanıyorsun. Ne yapıyorsun? Allah seni ne yapmasın? Pis çocuk. Diyebilirsin. Bu da diş sağlığıyla alakalı. Diş fırçanın fiyatı kaç liradır? Yani ne alakası var kardeşim? Diş fırçanın fiyatıyla bu işin. Çok sinirlendik değil mi gençler? Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu? Okulumuzdaki 5. ve 6. sınıf öğrencilerin en sevdiği spor dalı. Tabii ki araştırma sorusu. En sevdiğimizden araştırıyoruz. Bunu sınıfta da yapmıştık. Bilgisayar öğretmeninizin kullandığı bilgisayarın markası. Ya bu araştırma konusu değil arkadaşlar. Bir tane öğretmen kullanıyormuş. Ney? Bitti. Yani şuna geçelim. Sınıfınızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği müzik türü. Tabii ki araştırma konusu. 10 numara araştırma. Arkadaşlarınızın en çok okuduğu kitap türü. Tabii ki araştırma konusu. Yani cevabımız Bursa çıkıyor. Şimdi <clears throat> Okulundaki öğrencilerin en sevdiği müzik türüyle ilgili araştırma yapan Oğuzhan'ın hangisiyle ilgili veri elde etmesi beklenmez? Bak, veri elde etmesi beklenmez. Şimdi arkadaşlar müzik türüyle ilgili diyor. Neler var müzik türünde? Pop, komedi, klasik, yabancı. Bunlar müzik türü mü? Hayır. Pop müzik türü. Klasik müzik var. Yabancı müzik var. <laughs> Ama komedi müzik diye bir şey yok. Değil mi gençler? Ben hiç duymadım. Bilmiyorum. Duyan var mı? Bakalım. Ağustos ayında en çok satılan meyve sorusuna uygun veriler elde etmek için bu sorunun aşağıdaki gruplardan hangisine sorulması uygun olur? Arkadaşlar Ağustos ayında en çok satılan meyve hangisidir diye kırtasiyecilere sorsak ne derler bize? Kovalarlar. Zopayla kovalarlar. Ceplerinden kovalarlar. Yani bu bizim işimize yaramaz. Bankacıya sorsak kafamıza para sayma <laughs> makinesi atar. Öğretmenlere sorsak sus oğlum yerine otur der. Ama manavlara sor cevabını <laughs> verebilirler. O yüzden geçtik. Şimdi bir okulda düzenlenecek turnuva için 6. 7. sınıf öğrencilerine hangi alanlarda turnuva yapılmasını istedikleri sorulmuştur. Bak 5, 6, 7 hangi alanda turnuva? 5. sınıflardan 10 kişi basketbol, 22 kişi voleybol yanıtını vermiş. Bak. 6. sınıflardan 16 kişi basketbol, 8 kişi voleybol. 7. sınıflardan 13 kişi basketbol, 15 kişi voleybol yanıtını vermiş. Buna tablosu oluşturalım demiş. Hani oluşturuyorduk ya sınıfta. Bu sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunu görebilmeniz için şöyle büyütmem lazım. Şıklar biraz şey. 5. sınıflardan 10 kişi basketbol, 21 kişi voleybol. Arkadaşlar bu olur, bu da olur. Bak bu olur, bu da olur. A B de oldu. C'ye geçtim bak. 10 kişi basketbol diyordu, bu olamaz. Yani C şıkkı. Devam ediyorum. D şıkkına bak 10 kişi basketbol, 21 kişi voleyboldu, bu da gitti. Yani C ve D elendi. Şimdi yukarı tekrar çıkayım, şöyle bir daha bakayım. 6. sınıflardan 16 kişi basketbol, 8 kişi voleybol. Arkadaşlar 6. sınıflara bakıyorum. 16 kişi basketbol. Dur çizdim yanlışlıkla. Şunu geri alayım. 16 kişi basketbol, 8 kişi voleybol. Yani cevabımız Adana. Niye Adana dedim? Çünkü 6. sınıflar 16 kişi basketbol doğru, 15 kişi voleybol yanlış. B şıkkı da gitti. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Şöyle tekrar yakınlaştırayım. Diğer sorumuza geçelim.
Diyor ki okula gelirken hangi ulaşım aracını kullanıyorsunuz? Bana söyleyin bunu. Sorusuna uygun veriler elde etmek için bu sorunun aşağıdaki gruplardan hangisine sorulması uygun olur? Politikacılara hangi ulaşım aracını kullanıyoruz desek okula gelirken ne diyorsun kardeşim, ben okulu bırakalı yıllar oldu der. Bankacılar okula niye gelsin? Bankaya gider. Sigortacılar da okula niye gelsin? Sigorta şirketine gider. Okula tabii ki öğrenciler gelir. O yüzden öğrencilere sorarız mantıklı olarak. Değil mi arkadaşlar? Cevapları C verenlere de bakıyorum. Aferin kuzularıma. Mustafa yazmış ilk C. Sonra Ahmet Eyüp. Mustafa bir daha yazmış. Bir daha yazmış. Mustafa bir kere yaz. Ondan sonra Ceren yazmış. Muhammed Emin, Yiğit ve İsa'cığım yazmış. Eda yazmış ve burada bitirmiş. Şimdi bir turizm şirketi müşterilerinin en çok gitmek istedikleri mekanları belirlemek amacıyla araştırma yapmıştır. Araştırma sonucunda aşağıdaki verilerden hangisinin elde edilmesi denmez? Arkadaşlar mesela hani müşterilerin turizm şirketi ya, müşteriler nereye gitmek istiyor? Ne belirlerim ben? İşte nereye gitmek ister mesela insanlar? Deniz kenarındaki yerler. Olabilir mi? Olabilir. Tarihi yerlere gitmek isteyip gezi yapmak isteyenler olabilir. Gezisi yapmak isteyenler olabilir. Ama şimdi belediye binasını niye gezmek istesin? Herkesin zaten şehrinde bir belediye binası var. Tarihi olsa neyse. Belediye binayı kimse gezmek için turizm şirketine gitmez. Değil mi? Şimdi geçtik buna. Yine bir sıklık tablosu arkadaşlar. Yukarıda bir ayakkabı mağazasında bir günde satılan ayakkabıların numaraları verilmiştir. Şunu yine küçülteyim biraz daha net görün. Yukarıdaki bir ayakkabı mağazasında bir şey, bu verilere uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 35 numara kadın ayakkabısı bir tane satılmış. Doğru mu? Doğru. Erkek ayakkabısı zaten satılmamış 35 numara. O yüzden bak 35 numara kadın bir tane, erkek 0 tane doğru. 36 numara 3 tane satılmış kadınlarda. Erkeklerde hiç satılmamış çünkü yok öyle bir numara. Bu da doğru. 37 numara 2 tane satılmış kadınlarda. Doğru. Erkeklerde hiç satılmamış. Bu da doğru. 38 numara kadınlarda 4 tane satılmış. Doğru. Erkeklerde 2 tane satılmış. O da doğru. Bak A şıkkı hep doğru gidiyor. Doğru gitmezse diğer şıklara gideceğim. 39 numara kadınlarda bir tane.
Erkeklerde 39 kaç tane? 3 tane. Bu da doğru. Arkadaşlar daha kadınlarda 40, 41, 42 yok. Yani 0, 0, 0. Bu da doğru. Bana A şıkkını denedik, direkt bulduk. A şıkkıymış cevap muhtemelen. 40 numara 2 tane, 41 numara 1 tane, 42 numara 2 tane. 2, 1, 2. Yani cevabımız A şıkkıymış arkadaşlar. Diğer şıklara da eğer bu çıkmazsa bakacaktık. Gerek. Diğer soruya geçiyorum. Diyor ki K markalı bir ürünün alış ve satış fiyatları sırasıyla 32 lira ve 28 liradır. K'nın alış ve satış fiyatları 32 ve 28 lira. 32, 28'e sattım. Zarardayım ama olsun. N marka bir ürünün alış fiyatı ve satış fiyatı ise sırasıyla 28 ve 38. M markalı ürünün alış ve satış fiyatları sırasıyla 30 ve 36 liradır. Bu verilere uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bak arkadaşlar, mavi olanlar alış. Bu ne rengi ya bu? Pembe mi? Pembe olanlar da satış fiyatı. Şimdi önce K'dan başlayacağım. K ne? 32 liraya aldım, 28'e sattım. Bakıyorum. 32 liraya almışım. A şıkkına baktım. 28'e sattım. Bu doğru. Şuraya geldim. Arkadaşlar yine K'ya bakıyorum. Almışım, 30'a satmışım. Bu yanlış. Gitti şık. Geldim C'ye. Arkadaşlar yine burada K'ya bakıyorum. K'ya odaklanın çizdiğim yere. 32 liraya almışım. 28 liraya satmışım. Bu da olur. C'ye geçtim. D'ye geçtim. 32'ye almışım. 28'e satmışım. Bu da olur. Geldim N ürününe. 28'e alıp 38'e satacağım. Bak. N'ye geldim. N'yi 30 almışım, 38. Hayır, 28'e alıp 38'e satacağım arkadaşlar. Bu yanlış. Bu da gitti. A ve B şıkları gitti. C'ye geldim. N'ye bakıyorum. 28'e almış, 38'e satmışım. Bu da doğru. Şuraya gelmiş, 38'e satmışım. Bu da doğru. Şimdiye kadar başa baş gidiyorlar C ve D. Son olarak M ürününe geçtim. M 30 alıp 36'ya satacağım. Bak. 30 almışım M'yi, 36'ya satmışım. Bu doğrudur. Cevabımız C'dir. Buraya da bakalım. 30 almışım, 30'a satmışım. Yani yanlış diyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? C diyenler doğru. İletili geri çekmeyin arkadaşlar. İnsansınız. Yanlış yaparsınız. Onu da görelim. Sıkıntı yok. Silmek yok iletileri.
Aşağıdaki tabloda Elif ve Ayşegül'ün 3 günde çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Tablo çözülen soru sayılarının günlere göre dağılımını veriyor altta. Tabloya uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu arkadaşlar bir sıklık tablosu vermiş, onu şeye dökeceğiz. Elif'in çözdüğü soru sayıları bak. Pazartesi 25, salı 45, çarşamba 45. Elif yeşil olan, Ayşegül de mor olan. Elif pazartesi 25 çözmüş. Bakıyorum şuraya, doğru. Ayşegül pazartesi 35 çözmüş, doğru. Salı günü 40'a 45 değil, 45'e 40 olması lazım. Yani Elif 45, Ayşegül 40 çözmesi lazım. Bu yanlış arkadaşlar. Geçtim.